Merhaba tekrar. Şimdi de yukarıdan aşağı düşey atıştayız çocuklar. Serbest düşme videomu izleyin mutlaka. Şimdi de bunu anlatacağım size. Şimdi bakın, o gün bahsetmiştim o videoda. Bütün havada atış hareketi yapan, sürtünmenin ihmal edildiği ortamda havada atış hareketi yapan bütün cisimlerin ivmesi G yerçekimi ivmesidir demiştik. Niçin? Ağırlığıdır net kuvvet. MG'yi MA'ya eşitlediğinizde M'ler gider, ivmesi G olur. Tamam, tekrar ediyorum. Şimdi bu hareketin serbest düşmeden farkı ne? Yine düşeyde düzgün hızlanacak, yer çekiminden dolayı ivme sabit olduğu için düzgün hızlanacak. Ama tek fark nedir? İlk hızının olmasıdır. Şimdi peki bir sürü abuk sabuk gelen size böyle hani zor gelen formül var gibi değil mi bu konuda? Şimdi ben bunların nereden geldiğini size açıklamak istiyorum. Hatta sorularda bazen onları uygulamasak da olur mu, nasıl çözebiliriz onu da tartışacağız. Şimdi bakın buraya. M kütleli bir cismi V0 hızıyla, V0 nedir? İlk hız. Attık, yere V hızıyla çarptı, düştüğü yükseklik H. Ben bunun hız zaman grafiğini çizdim. Tamam mı? Sürat zaman gibi düşünün, yukarıya çizdim. Ama önemsemedim yönünü. V0'dan V'ye çıktı hız. Şimdi doğrunun yatayla yaptığı açı alfa olsun. Biliyorsunuz doğrunun yatayla yaptığı açının tanjantına ne diyorduk biz? Eğim diyorduk. Yani matematikte böyle geçiyor. Hız zaman grafiğinde eğim neyi veriyordu? İvmeyi veriyordu. Atış hareketinde ivme nedir? G'dir. Anlaştık mı? Şimdi bunu yazdım. Karşı bölü komşu yapıyorum. Bakın karşı dik kenar açının karşısı V ile V0'ın farkı kadar değil mi? V eksi V0 bölü. Geçen süre T, yere T sürede düştüğünü kabul ettim. Şimdi buradan içler dışlar yaparsanız V eksi V0 G çarpı T çıkıyor. Buradan da V'yi çekin, yere çarpma hızını yalnız bırakın yani. V0 artı GT oluyor. Gördünüz mü? Hatırladınız mı bu bağıntıyı? Şimdi biz serbest düşmede yere çarpma hızı nedir demiştik? G çarpı T'dir. Hani her bir saniyede hız onar onar artıyordu. Ama aslında bağıntı bu. Orada ilk hız yoktu. Yani bunu sıfır aldığında zaten ne oluyor? İlk hız sıfırsa formül GT'ye dönüyor. Ama şöyle mantık yürütün. 20 metre bölü saniye ilk hızla attığın bir cismi düşün. 3 saniye sonraki hızını sordu. Sen zaten diyeceksin ki her bir saniyede cismin hızı onar onar artıyorsa 3 saniyede 30 artar. Başta da 20 var. O zaman 20'nin üstüne 30'luk bir artış yaşanırsa cismin yere çarpma hızı kaç olur? 50 olur. Anladınız mı? Yani böyle yazarak da yapmak zorunda değilsiniz. Pekala.
Bu hız formülü. Gelelim yer değiştirmeye. Yani şu grafiğin, kırmızı grafiğin altında kalan alan bana neyi veriyor? Hareketlinin aldığı yolu ya da yaptığı yer değiştirmeyi veriyor. H'ı veriyor yani, öyle değil mi? Yamuğun alanı. Şimdi üst taban artı alt taban. Yani paralel olanların toplamı demek istiyorum. V0 artı V bölü 2 formülden gelir yamuk alanı formülü çarpı yükseklik. Bakın yüksekliği nedir yamuğun? Şurası dik ya. T kadardır. Anlaştık mı? Siz böyle bir formül bilmiyorsunuz değil mi? Peki burada V gördüğüm yere şu V0 artı GT'yi yazarsam H eşittir V0 artı V gördüğüm yere bakın bunu yazıyorum. V0 artı GT bölü 2 çarpı T haline geliyor değil mi? Düzenliyorum. 2V0 artı GT bölü 2 çarpı T. T ile çarpalım ya da isterseniz şöyle yapalım. 2'ye bölelim. Yok, çarpayım önce. Kafanız karışmasın. 2V0T artı GT kare bölü 2. Şimdi ayrı ayrı bunları 2'ye bölerseniz H eşittir. Burası ne oluyor? V0T artı GT kareyi 2'ye bölerseniz 1 bölü 2 GT kare. Yani bu sizin çok da sevmediğiniz formül yol bağıntısı buradan geliyor. Ama ben size şimdi bunu böyle her defasında yazıp çıkartacak mısın? Buradan ezberlemek yerine mantığını anlatmak istiyorum. Bakın çocuklar. Şimdi tekrar şeklime dönüyorum. Hiç yer çekimi olmasa idi. Süremiz T olsun, tamam mı? Yer çekimi olmasaydı, bu cisme hiçbir kuvvet etki etmeseydi nasıl bir hareket yapardı? Sabit V0 hızıyla giderdi değil mi? Sabit hızla hareket yapardı. F net 0. O zaman zaten alacağım yol T sürede, hani sabit hızda olay nedir? Hız çarpı zaman. V0 çarpı T olacaktı. Yani T sürede zaten bu yolu alırdı çekim ivmesi ya da yer çekimi olmasaydı. Ama yer çekiminden dolayı biraz daha fazla düşecek. Ne kadar daha fazla? Her zaman 1 bölü 2 GT kare kadar. Çünkü budur yer çekiminden dolayı alınan yol. Anladınız mı? Mantığı bu. Peki bu H3, H5, H burada da geçerli mi? Şimdi burada bazen öğrenciler hata yapıyor. Bakın. Diyelim soruda V ile attı. Dedi ki buradan 2V ile geçiyor. Buradan da 3V ile geçiyor. Sen yine şeydeki gibi, serbest düşmedeki gibi diyeceksin ki A hız burada V kadar artmış, burada da V kadar artmış. İvmem sabit olduğuna göre hızdaki değişim miktarları eşitse bu aralıklarda geçen süreler nedir birbirine? Kesinlikle eşittir. Bir kere bunu bilmelisin. Tamam mı? Bu kesindir yani.
Pekala. Hemen böyle yapıyorsunuz. H, 3H. Ay yok. O H, 3H nasıl başlıyor biliyor musun? İlk hız sıfırsa. Bak neden? Grafiği çizdim. İlk hızımı V aldım. Son hızımı da 3V aldım. Şu aralıklar T, T eşit. Bakın buralarda V, V, V eşit. Dolayısıyla çocuklar şu bir tane üçgeni görüyor musunuz? Bu üçgenin alanı mesela H ise alttaki şu kare ya da dikdörtgen ne derseniz bunun alanı 2H değil midir? O zaman 0T zaman aralığında hani tamamını tarıyoruz değil mi? Alan nedir? Grafikte zaman ekseni arasında kalan şu bölgedir. O zaman 0T aralığında ne kadar yer değiştiriyor bu cisim? 3H kadar. Bir dahaki aralığa bakın. Bir üçgene H dedik. O zaman şurası 2H. Şu dikdörtgende 2H. Dolayısıyla tümünü topladığında ne oluyor? 5H. Yani burada olay nereden başlıyor? H'tan değil, 3H'tan. Ondan sonra 5. Yani ya da şöyle düşünebilirsin. Diyelim grafiği çizmedin. Ben bunu bir süre önce, bakın kırmızı kalemle bırakıyorum. Yazıyorum. Serbest bırakmış olsaydım sıfırdan hız V'ye çıkana kadar da T süre geçmeyecek miydi? Evet. Peki serbest düşmede ilk başta ilk T sürede ne kadar düşüyordu? H. Ha, o zaman burası H ise burası 3H, burası 5H'tır. Anlatabildim mi? Güzel. Şimdi size bir soru yazayım. Yani olay bu. Ha bir de zamansız hız denklemi. Gelin enerjiyi koruyalım mı şurada? İlk başta cismin sahip olduğu enerji nedir? Potansiyel MGH artı kinetik 1 bölü 2 mv0 kare, değil mi? Eşittir. Yere geldiğinde bu cisim bütün enerji neye dönüşüyor çocuklar? Kinetiğe. Yerden yüksekliği 0 çünkü. Peki burada m'leri götürebilir miyim? Götürürüm. Öyle değil mi? Her tarafı 2 ile çarpayım ki şu kesirleri yok edeyim. Bakın hepsini 2 ile çarpıyorum. Burası 2GH. Şunu 2 ile çarptığımda hani 1 bölü 2 ile 2 gidecek ve 0 kare kalacak. Bunu 2 ile çarptığımda v kare kalacak. İşte sana zamansız hız formülü. Hatırlayın. Serbest düşmede de aynı şeyi yapmıştım. V kare 2GH'tı. Çünkü ilk hız yoktu. Burada ilk hız olduğu için buraya V0 kare geldi. Bunu ezberlemene gerek yok. Enerjinin korunumundan çıkma bir şeydir bu. Anladınız mı? Peki şöyle bir şey sorayım size. Mesela bir cisim verdiler bize. Dediler ki 2V hızıyla fırlatıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra şöyle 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 indirelim biraz. Yukarı çekiyorum. Şuradan bir yerden 3V hızıyla geçtiğini söylüyor. Biraz daha aşağıdan da 4V hızıyla geçtiğini söylüyor. Dikkat. Ve bana işte buralarda matematiksel hata yapıyorsunuz bazen. Bana burayı h diye veriyor. Tamam mı soruda?
Buranın x diyor kaç h olduğunu soruyor. Dikkat edin şimdi. Şimdi semboller karışmasın. İlle de sen h, 3h, 5h demek zorunda değilsin. Y 3y 5y de diyebilirsin. A 3a 5a da diyebilirsin. O sana kalmış. Şunları görmeyin. Şunları bir unutun. Yahu 2v'den 3v'ye t geçer süre açısından. 3v'den 4v'ye de yine t geçer. Bir kere zamanlar eşit mi? Eşit. Peki 0'dan v'ye h, v'den 2v'ye 3h, 2v'den 3v'ye 5h düşülüyordu ya hani. O zaman şu aralık, hani 5h demeyin artık, adam buraya h demiş. Ne olsun? 5d olsun mesela. O zaman burası ne olacak çocuklar? 7d olacak. Anlatabildim mi? Ha, dolayısıyla sen 5d'ye h demiş oldun. 7d'ye ne demeliyim diye x diyorsun buna. Oranlıyorsun. İçler dışlar yapıyorsun. 5x, 7h. Buradan x yolu ne çıkıyor bakın. 7h bölü 5. Umarım anlaşıldı. Hepinizi öpüyorum. Devamını bekleyin ve beğenmeyi unutmayın lütfen.